Herkese merhaba arkadaşlar. Spintires maceramıza yabancı oyuncu kanalından Azat ile birlikte devam ediyoruz. İyi seyirler diliyorum. Çamurlu seyirler.
<laughs> Ben bastım abi. dört çarpı dördü de açtım ama hayırlısı ya.
<laughs> Şeyi, diferansiyeli açalım. O fazla yakıt yakmıyordu sanırım.
Şu an aynen diferansiyel açık.
dört çarpı yakıyor bayağı.
beş litreye düştü dediğin gibi. on birden beşe indi şu anda.
Aha. Diferansiyel açık kalsın.
Tabi çekmiyor <laughs> yukarıya çıkarken, aç abi sen.
<laughs>
<laughs> Düz bile yor, zor çekiyor şu anda.
Yine sana güveniyorum ben.
<laughs> Abi araçlar aynı, bana pek güvenme bence.
Önden gidiyor ya. <laughs> Çekersin beni kalırsa. <laughs>
<laughs> Bu arada oyuna gelen güncellemeyle ilgili de ufak tefek konuşacağız. Ee, niye ufak tefek derseniz çok fazla bilgimiz yok açıkçası. Ne oldu ya?
Ne oldu?
Allah Allah. Abi achievement kazandım ben. Başarı geldi. The driver.
Güzel.
Sürücü diyor. Bir şey de yapmadık. Kullanıyorduk sadece aracı.
Kıyak geçmişler sana o zaman.
<laughs>
Oyuna gelen güncellemelerde e, görsel olarak da güncelleme var ama
Ben çok dikkat edemedim o konuya ya.
fazla şey yapamadım hani. Bakıyorum acaba çamurun neresi değişmiş diye. <laughs> Fazla bir fark göremedim.
<laughs>
E, seslerde yenilenme oldu. Ondan sonra sürücü modeli geldi araçların içine.
Evet, en büyük olay zaten o. Sürücü modelimiz önde direksiyon sallayan bir abimiz var artık.
Evet.
Animasyonlu bir şekilde. Güzel olmuş bence, beğendim. Ee, ama tabii gönül isterdi ki şu F P S modu kokpit gelsin artık da biz onu bekliyorduk açıkçası yani.
Evet, ben de onu diyecektim.
Ama olmadı. Hatta biz, e, Emre ile konuşuyorduk o gece. Geç saatlerde geldi.
Evet. Gece üçtü galiba.
E, hatta aynen sen demiştin bak güncelleme geldi indirdin falan diye, benim haberim yoktu. İndirdim, hemen girip baktım ama maalesef ki kokpit olayı yoktu. Çok da üzülmüştüm yani.
Ben çok heyecan yaptım. Kaç megabayttı? dört yüz müydü? beş yüz müydü?
Yani dört yüz falandı, dört yüz küsür.
Öyle bir şeydi. Ö- Görünce dedim ha tamam. Oyun dedim tamamen yenilenmiş. Çok farklı bir şey bekliyordum.
Kokpit falan geldi. <laughs> E, oyunun boyutuna bakıldığı zaman evet altı yüz küsür müydü oyunun boyutu?
Ama öyle bir şey. Yani neredeyse yeni bir oyun indirmiş kadar olduk.
Yani.
Ama beklediğimizi bulamadık.
Aynen.
O da şundan herhalde.
Maalesef.
Çünkü oyunun tüm klasörleri değişmiş. İşte ağaçlar, e, diğer görseller, çamur, su, ne bileyim araçların e, davranışları, işte e, araziye göre davranışları, fizikleri, işte e, hidrolikler, diferansiyel, onlarda falan hep yenilikler yapıldı.
Fizik kurallar falan.
Büyük ihtimalle e, o yüzden yüksek boyutlu bir güncelleme aldık ama yine de tam aradığımızı bulamadık.
Yani. Ama çok çok göremedik de yani. Açıkçası söyleyeyim ben yani fazla gözüme çarpan şu anda abi şu bayağı bir değişmiş ya grafikte şurada bayağı fark ettiriyor diyebileceğim hiçbir olay yok.
Evet.
Bunu direkt söyleyeyim.
Evet.
Hiçbir şey fark etmedim yani aradaki fark olarak. Bir tek animasyonla adamımız geldi. Ee, işte harita içinde yenilikler geldi. Ne gibi derseniz şimdi gideceğimiz yerlerde göstereceğim. Garaj açma kapama olaylarında yeni birkaç, e, animasyonlar eklemişler. Yeni görseller eklenmiş birkaç tane. Biliyorsunuz eskiden kereste alacağımız zaman hiçbir şey yoktu. Ee, şimdi o kereste alacağımız bölümde küçük bir farklı bir dörtgen şey çıkmış. Normal dört puanlık falan da çıkan Dörtgenden biraz daha farklıydı. Böyle hoş olmuş, birazcık görsel eklemişler oraya. Bak kereste var. dört puanın boyu bu kadar, uzunluğun falan koymuşlar orada kerestenin. Böyle bir yenilik eklemişler.
Evet.
Benim gözüme çarpan ilk onlardı. Bu arada dört çarpıyı aç abi. Burası bat, batıyor bayağı.
Hı hı, açtım.
Sıkıntılı. Onun dışında başka yenilik olarak çok olay yoktu. Bir tek birkaç araba eklediler. Onu söyleyelim. Ee, bir park alanı gibi bir şey yapmışlar. Böyle girip içeride araçlarınızı deneyebileceğiniz, takılabileceğiniz bir şey yapmışlar. Böyle e, yeni gelen güncellemeleri test edebileceğiniz bir alan mı desem acaba? Oyun parkı gibi bir şey mi olmuş?
Güzel olmuş. Yani orada test edebiliyorsun işte kereste yüklüyorsun. Yani e, kısa sürede oyunda ne var ne yok, nasıl kullanılır?
Aynen.
Hani diğer böyle oyunlarda en başta öğrenme amaçlı bir parkur yapılır ya. Onun tarzında bir şey olmuş. Güzel olmuş bence. O iyi olmuş.
Aynen. Şey yapmışlar herhalde. Kısmen e, siz gidip de zorla aramayın. Bakın her şey ortada.
Hı hı.
Buradan girip her şeye bakabilirsiniz. Tüm güncelleme içermektedir gibisinden bir alan yaratmışlar.
Evet.
Orada işte en büyük güncelleme herkesin e, şaşırdığı birazcık da iş makinesi galiba. Bir tane iş makinemiz var artık oyun içinde.
Hı hı. Evet.
Ben çok fazla olayını göremedim ama faydasını da battığın zaman falan çekiyor, itiyor, böyle bir yardım ediyor ama oyun içinde nasıl kullanacağız onu anlayamadım. Oyun içindeki yeri nedir yani onun?
Ben de araştırmadım onu. Ben daha çok aslında şeylere yönelik e, bakmak istiyorum. Mod. Şimdi bu yeni gelen güncellemeyle beraber atölyede falan mesela araçlar falan var ya.
Evet.
Hani modlar çoğalır mı diye takip etmeye çalışıyorum. Eğer güzel modlar, araçlar falan gelirse de ve multiplayer'de e, uyumlu olursa çok güzel olacak.
Evet. Bundan önceki modlar multiplayer uyumluydu değil mi hepsi?
Uyumlu ama e, oyun güncellendiği için bir sonraki sürüme geçtiğinde o e, mod çalışmıyor.
Ha, aynen. Sistem o mod tarafı da yenilenmesi gerekiyor. Sisteme ayak uydurması gerekiyor falan.
Hı hı. Evet.
Hmm, karışık olaylar. <laughs> Bu arada önümüzde kocaman bir nehir var ve nasıl geçeceğiz acaba? Buradan düz daldık ama çok şey derin duruyor.
Bu arada su, su dalgalanmalarında da yenilikler getirilmiş. E, ama bilmiyorum yani nasıl getirmişler <laughs> nasıl.
<laughs> Abi önümü de göremiyorum kör noktadan dolayı. Şurada bir kör nokta var. Ee, ona mı gitsek acaba? O da tabii suyun nehirin ortasına falan mı? Bir dakika.
Sanırım çünkü hemen şu sağ taraf galiba o ya.
Ee, evet bir gidelim abi biz orayı da çünkü direkt bodozlama dalarsak sıkıntı yaşayacakmışız gibi hissediyorum. Nehir çünkü burası boy var mı yok mu bilemedim yani. Araç batı. Ha şuradaymış, tamam şimdi gözüktü. Onun için de şuradan dalacağım ben. Umarım su derin değildir. Taşlar maçlar gözüküyor suda da. Ha burası iyiymiş abi, çok derin değil.
Ben de geleceğim inşallah.
Hani oo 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 oo. Sana bakacağım derken gazı bıraktım. Sakın gazı bırakma. <laughs> Durdu mu batmaya başlıyor.
Batar.
Hop bayağı bayağı güzel batıyor şu anda.
Mesela şimdi yapraklar falan uçuşuyor çimlerde giderken. Eskiden o var mıydı acaba? Yoktu sanki.
Bilmiyorum, dikkatim çekmedi ya. Sen o fizik olaylarına bayağı dikkat etmişsin de ben hiç bakamadım o fiziklerde ne kadar gelişme var falan diye.
Oo. Ben biraz bakmıştım. Abo. <laughs> Keşke gelmeseydim.
Alıştım. Niye? Ne oldu?
<laughs> Hasar aldım. Yüzde bir iki.
Ya o abi sen de has bir iki hasara takılıp kal.
<laughs>
<laughs> Ben de dedim herhalde yüz iki yüz aldı falan yani. E, arka taraf kısmen biraz zorlandı. Şimdi sen bir gel abi şu tepeye.
Geliyorum.
Of of şu manzaraya bak hele.
Senin geçtiğin yerden geçeyim de sıkıntı olmasın. Belki derindir sol taraf.
Aynen düz gel. <laughs> Çok tehlikeli abi buralar gerçekten de bayağı bir sıkıntılı şu anda. Şimdi abi önümüzdeki şu soldaki bir çıkıntıya ilerleyeceğiz. Ondan sonra bir solda bir tane daha var.
Evet.
Öyle yanaşa yanaşa gideceğiz herhalde. Başka türlü çıkamayız.
Atlaya atlaya gideceğiz.
Aynen. Suya daldık mı düpedüz batarız yani.
Dur bakayım sen bir git bakayım.
<laughs> Bir şeyler mi deneyeceğim? Fantastik bir şey falan.
<laughs> Bakayım sen kalmazsan ben de gelirim.
<laughs> Oo giriyor, araç giriyor şu an suya.
Bas bas durma, az kaldı bas.
Ba- Basıyorum zaten. Hasar alıyor birazcık. yirmi birden hop su akıntısı beni alıp götürüyor şu anda.
Eyvah. Çek dur, geleyim mi?
Hadi abi.
Geleyim mi? Geri geri çekeyim mi seni?
Ee, dur. Sen de batarsın abi gelirsen de.
Yo yo geri geri çekerim seni.
Dur dur şu an sağlı ufaktan bir gidiyor. Ufak bir hareket etse olacak ama.
Orada derin ya.
Hadi abi ikiye aldım.
Dur ben ş- sanki şurada derinlik yok gibi sanki.
Heh. Hadi.
Biraz sarımsı.
Oo, araba ölecek abi birazdan. Ben bir geri geri geleyim.
Toprak görüyorum sanki. Çek, çekeyim mi seni? Bağla istiyorsan.
Çek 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 abi çek.
Gönder istek gönder hemen.
Bir dakika. Motor şu an kapandı zaten de. <laughs> Abi çok kötü oldu bu. Neredeydi o?
Kabul et.
Hah tamam. Çek abi çek. <laughs> Ben hiç motor çalıştırmayayım.
Çekemiyorum şu anda herhalde. Ha ufak ufak geliyor ufak ufak. Ama çok ufak geliyor.
Oo motor abi motor tamam ben bittim abi.
Bitti mi? Gitti mi?
Bitti ya. Oo şansa bak.
Aslında bak şöyle...
Ben de bıraktım.
<laughs> Daha kaçıyorum ben.
<laughs> Ölüme terk ettim.
Hadi, hadi görüşürüz. <laughs> Şuradan şey yapacağız herhalde ya. Dur bak aslında solda gidecekmişiz. Şöyle baktığım zaman sanki toprağı görür gibiyim suyun içinde. Şöyle gidersek.
Öyle devam et o zaman. Ben e, yeni bir aracı kapıp geleyim o zaman.
Oo midem bulandı ya. Su akıyor ya böyle. <laughs> Bir tuhaf oldu görüntü.
Şimdi şöyle yapayım. Şu araç. Evet. Yalnız bunun arkasında benzin falan vardı. Acaba benzine ihtiyaç var mı? Alsam mı?
Evet bak gördün mü? Çok rahat bir şekilde geçtim ha.
Ee, şans.
Suya çok dikkatli bakınca e, böyle altta toprak varmış gibi görünüyor. Oralardan gitmek lazım.
İşte ben bakmayınca abi. Neyse aceleyle senin yanına koşturacağım şimdi. Oradan geçince artık ne yapayım?
Buna da bağlayamıyoruz ya diğer şeyler, dorseleri.
Ben seni o zaman burada bekleyeyim de.
<clears throat> Sen beni beklerken karşıya geçersen şey yap abi. Kör noktalar falan aç.
Yo yo bekleyeyim. Yine buradan geçemezsen çekerim seni hemen.
Ha. Geçeriz ya. Sen yolları şöyle geç abi. Sonra sana sorarım yani nerede. Ama batma tabii, ben çekmek zorunda kalırım.
Kaldığın yerden değil de solundan doğru gel biraz. Öyle söyleyeyim o zaman.
O, o, o tamam, onu çözdük. Ama bundan <laughs> sonrası için ne yapacağız? Yine varsa.
Tamam. Öbürüne doğru gidiyorum şu anda.
Ben biraz hızlanayım bu arada. Hadi abicim. Yani belliydi zaten. Nehir tehlikeli olacağı kesindi yani.
Biliydim böyle olacağını diye. <laughs>
<laughs> Batırdı bizi nehir. <laughs>
Vallahi buraya gidiyorum ama ben sanki çok derin bir yer varmış gibi geliyor bana.
Sen de dikkat et de.
Sanki şurada bir şey varmış gibi.
<laughs> Batarsan çıkaramam şu anda. Ben yetişemiyorum çünkü. Üçüncü vites. Hadi hadi biraz hızlan abi.
Tamam, ben çözdüm.
Evet, seni önden gönderseydik aslında.
<laughs> Şeye de sollu sollu geleceksin.
<laughs>
En son yere.
Tamam. Zaten oraya geldiğimde bir daha sorarım sana nasıl gideyim falan diye. Şu an e, göz önümde canlandıramadım. Ha, bu taş yeni mi taş eklemişler <laughs> gibi ki.
<laughs>
Kocaman bir taş duruyor şu an sağımda. Sanki böyle bir haritada detay varmış gibi. Bundan önce böyle taşlar pek görmedim ben de.
Ben de e, şey dikkatimi çekti. Sudan çıkınca tekerler gıcır gıcır oluyor, tertemiz. Sanki eskiden öyle olmuyordu.
Hmm, olabilir.
Acaba psikolojik mi geliyor bize böyle?
<laughs> Güncelleme geldi diye.
Psikolojik de olabilir. <laughs>
<laughs> Olabilir vallahi. Ben kaptım. Bu arada güncellemeyle beraber yeni gelen bir olay daha var. Ee, yani bundan sonra artık e, haritaya girdiğiniz zaman hangi arabalarla başlamak istediğinizi değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz araçları seçebiliyorsunuz ama şöyle bir unsur var. Her harita için belirlenmiş olan belirli puanlar var. Diyelim ki bu harita dört puanlık bir haritaydı. Ee, ve arabayı seçerken e, her aracın da puanlar var. O puanlara göre seçmeniz gerekiyor. Diyelim ki üç puanlık arabalar, yani dört puanlık arabalar bu haritada kullanabilirken beş puan gibi e, yüksek dördün üstü olan araçları kullanamıyorsunuz. Böyle bir e, olay getirmişler, yenilik getirmişler. E, bir işe yarıyor mu acaba derseniz şu anda normalde bu haritada olmayacak bir arabayı e, kullanıyorum çünkü oyun destekliyordu, kullanabiliyordum. Herhalde bu bir artı, bilemedim.
Sen ne yaptın abi? Geçtin mi? Hallettin mi?
Şimdi ben bir yol çiziyorum ama sen görebiliyor musun acaba o yolu? Ben
Ee, haritaya bakarsam görünüyordur.
bir yol çizdim oradan gel diye. Geçtiğim yeri çizdim sana.
Ha, bir bakayım ona, dur. Hatta birazcık da sesini düşüreyim mi abi ben? Şöyle biraz düşürdüm. Evet diyelim. Haritayı da bakayım.
Çizdiğim yolu görüyorsan çok güzel.
Ee, orada beyaz bir yol gözüküyor ama tam çıkacağın noktada var beyaz bir çizgi.
Yok, komple yol çizdim sana doğru. O zaman görünmüyor.
Yok, görünmüyor.
Tüh.
Neyse, sağlık olsun. <clears throat> Deneriz bir şeyler ya. Bir yaklaşalım da oraya doğru. Şu dört çarpıyı da açayım. Zaten ben geldim. Birazdan dalacağım suya.
Hı hı.
Şu ışıklar falan da açayım. Heh, tamam. Tuşları unutmuşum ya girmeye girmeye.
Ben de ilk öyleydi. <laughs> Şimdi hatırladım.
Ah. Optimizasyon falan acaba öyle bir yenilik getirdiler mi oyun?
Varmış, varmış. Optimizasyonda e, iyileştirmeler diye geçiyor ama. Bu arada ben istop edeyim ya.
Evet, şu adaya gideceğiz tabii. Ben gece olayını sevmiyorum ya. Gece gündüz döngüsü. Yani aslında gerçekçilik katmış ama çok hızlı ilerliyor sanki.
Hızlı. Çok hızlı.
Aşırı hızlı ilerliyor gece gündüz döngüsü. Onu aslında bir dengeleselermiş güzel olurmuş. Şuradan şöyle. <clears throat> Acaba hızlıca ikinci vites alıp nehirden öyle geçmeye çalışsam yer mi?
Ben otomatik kullanıyorum valla. O yüzden <laughs> uğraşmıyorum fazla terlememek için.
<laughs> Evet.
Bir kere iyi terledim. Dedim bundan sonra otomatik.
Hatırlıyorum. Hop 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 çık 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 çık. Nereye girdin? Bir an araba suyun içine gömüldü yani.
Senin zaten şeyden haritadan bakıyorum. Senin üçgen böyle bir yamuluyor, ya- yan yatıyor bir şeyler yapıyor.
<laughs> Evet, kendi arabamı gördüm şu anda. Çok duygulandım.
Heh.
Batırdığım araç.
Sollu sollu gel. Sollu sollu gel.
Tamam. Çok mu sollu gideceğim?
Çok sol değil. Hayır. e, Karşındaki adanın soluna doğru gideceksin.
Tamam. Ee, karşımdaki adaya çıktım şu anda kısmen olarak. Ondan sonra düz mü bağlanacağım diğerine?
Tamam. Onun da karşında gördüğün yerin sol tarafına doğru gel.
Sol tarafına doğru. Tamam. Yalnız şu şeyi, aracı biraz çekmeyi deneyeceğim. Çekebilir miyim acaba?
Pardon, sağ tarafına geleceksin sağ.
Ha, sağına mı geleyim? Tamam.
Ha, sağına geleceksin.
Tamam, bir dakika. Şu aracı çekmeye çalışacağım bağlayıp da bakalım başarılı olabilecek miyim?
Çok sanmıyorum. Çünkü onun motoru çalışmıyor. Ben de çekmeye çalıştım, çekemedim ya.
Ha.
Hiç deneme, hiç şey olmuyor, gelmiyor.
Mantıklı. Ben gideyim o zaman. <clears throat>
Sağ ucuna doğru git. Oradan sonra da e, en sonuncusunda sol, sol ucuna doğru gideceksin.
Tamam. Şu an sağ ucundayım da direkt dalayım mı?
Hı hı.
Sonra sola mı dalayım önümdekinde?
Sol ucuna doğru git. Ben oradan geçtim.
Bayağı tehlikeli gibi görünüyor. Hadi hayırlısı abi.
Yo yo.
O.
Aynen aynen oradan. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel.
Evet, çıktık galiba artık, evet.
Hı hı.
<clears throat> Tehlikeli su seviyesi diyor. Tamam, buradan adaya bağlanayım artık. Ha, sen buradaymışsın.
<laughs>
Ben de diyorum nereden görüyor bu? <laughs> Gerçi haritanına da bakabiliyorsun.
Har haritadan bakıyordum da.
Tamam, çıktık. İyi, benzin şeyi kapatayım artık, dört çarpıyı da çok yemesin.
Ben de kapatayım.
Ee, kerestemiz şuradaydı galiba. Bak kereste yükleme olayına bak abi şimdi. Animasyon böyle değişik bir şey eklemişler.
Hmm.
Böyle bir küçücük yenilik diyelim.
Güzel.
Böyle tomruk şeyi var, fotoğrafı var.
Evet, ilk defa gördüm.
<clears throat> Bakın şurada e, göstereyim hatta şöyle. Geldiğiniz zaman artık böyle bir değişik bir şey var. Yani böyle gördüğünüz gibi en küçük olanlar e, kısa, orta, uzun böyle resimler koymuşlar yani kısaca. Böyle güzel olmuş ya. Güzel bir detay abi. Küçücük detay bir ama güzel bir detay.
Ben kaldım burada, çıkmıyor. Çok hayret bir şey. O kadar yerden <laughs> geçtik, burada çıkamadım.
Al, ben de diyorum benim ön almak için durdu orada.
Ben senden ya şöyle yardım isteyeceğim çünkü ağaçlara da şey yapamıyorum.
<laughs> Geliyorum. <clears throat>
Tamam.
Hop. Şöyle. dört çarpıyı da açayım. Unutuyorum onu. <laughs> Ben de diyorum niye gelmiyor bir araba.
Bir, bir an ben dedim ki bir an aha kaldık. O da çekemiyor.
<laughs>
<laughs> Battık dedim ama.
Unutuyorum dört çarpıyı.
Tamam, herhalde yeter.
Şimdi haritadan bir işaret yapalım şimdi. Buraya çıktığımıza göre kör noktaları açacağız. Sen ne yap abi? Ee, sen yolu görüyorsundur.
Hı hı.
Benim araba şimdi rahat ya. Arkada da bir şey yok. Sen yol boyunca bence devam et. Ee, önünde gelen sağ tarafta bir tane kör nokta var. Gördün mü acaba?
Bakayım hemen.
İleride sağda bir tane. Ortada nehirde gibi gözüken. Ama nehirde değil o tabii ki de. Ama nehirde de olabilir ha.
Nehire nehire giren yolu mu diyorsun?
<laughs> Aynen.
Sağ yol çatallaşıyor, sağa doğru nehire gidiyor.
Ee, yok oradan girme abi. Sen soldan devam et de o yoldan.
Hı hı.
İleride sağda bir kör nokta var.
Tamam. Evet.
Eğer o nehirde değilse sen onu almaya çalış. Eğer nehirdeyse garaja doğru ilerle zaten.
Tamam.
Bir şeyler yapacağız onda artık o konuda.
Tamam. Tamamdır.
Ben şöyle bir döneyim. Ben de kör noktalara doğru. Gerçi bu tarafa gideceğim. Kör noktalara doğru gideceğim orman içinden. Açalım birazcık onlar.
Oo, zifiri karanlık olmuş.
Abi çok kötü oldu. <clears throat> dört çarpıyı da kapatalım. Ekonomik kullanalım.
Hadi hızlan abi. Haydi. Dışarıdan kullanınca araba gözükmüyor gibi şu anda. <clears throat>
Bu gece görünüşünde de bir değişiklik yapmışlar gibi sanki.
Bilmiyorum, belki de yapmışlardır. Keşke açıklasalar ya. Gerçi gen-, genelde güncelleme yapıldığında yazılıyor bütün güncellemeler.
Gün var var tabi tabi yazıldı. Yazıldı.
Ben okumadım onları da. Yazmışlardır zaten kesinlikle.
Ya zaten bütün görsellerde bir değişiklik yapılmış. Onu yazmışlar.
<clears throat> Şuradan aradan. Ben yine başladım ağaç aralarına dalmaya ama hadi hayırlısı.
Benim de yolum çok kötü şu anda.
Oralar kötüdür. Hep inişli çıkışlı taşlar falan var. Bir de tekere takılıp kaldı mı en berbat o oluyor.
Aynen, hep taşlardan hoplaya zıplaya.
Ee, çıktım.
Oo. İçerideki sürücünün işi dışına çıktı.
<laughs> Kendinden geçti adam.
<laughs> Hoplaya zıplaya.
<laughs> Ben şey bekliyordum açıkçası ya. Güncellemede en az bu kadar yine harita gelir yeni falan diye. En az altı yedi bir harita gelir. E, yeni haritalarla oynarız falan diye bekliyordum da. Hiçbir harita eklemediler ya. Bu kadar mı olur?
Eklemediler.
Oyunun en önemli kısmı bence haritaydı burada. Çünkü bayağı bir uzun zaman oldu oyun çıkalı. Birkaç sene oldu artık.
Evet.
Ve insanlar oynadı bitirdi haritalar yani. Ben şimdi tamam biz geç keşfettik biraz oyunu.
Hı hı.
Ama erken keşfeden insanlar ne yapacak şimdi yani? Onlara yeni bir harita vereceklerdi ki bizim için de büyük bir artı olacaktı yeni harita. Nereye takıldım ben ya? Ah.
Keşke sen de benim geldiğim yoldan gelseymişsin. Aynı yere geldin.
Aynı yere mi geldik?
Hı hı. Sen Tomruklara gidiyorsun değil mi?
Kör noktaya gidiyorum da ben şu an. Tam olarak. Ben ağaç aralarında şu an bayağı bir sıkıntı çekiyorum. Şuradan umarım geçebilirim. Hadi abi. Geç şuradan. Aynen öyle. Of. Sonunda çıkabildim diyeceğim de kayıp duruyor bizim araba aşağı doğru.
Ben de yol göremedim. Gideceğim ama. <laughs> Şöyle gideceğiz mecbur o zaman.
<laughs> Ah. Hadi çık abi çık. Dört çarpı da açık ama kayıyor araba ya. Tepe gibi bir şey var. Kayıp duruyorum. Neyse bir destek falan alayım ya. Ne kadar da kötü buralar.
Evet. Çık şuradan artık.
O büyük aracı almak lazım. O olsaydı o iyi olurdu.
Şu bendeki mi yoksa en büyük olan mı?
Kullanmıştık ya bir ara. En büyük.
Ha, onu alamıyorduk zaten ya.
Hı hı.
Bu haritayı et, ekleyemiyorduk. Hop. Nereye bağlasam acaba? Her yerden çıkamıyor. Çık artık abi şuradan ya. Arka tekerler nereye takıldı acaba? Hiçbir yerde takılmamış. Kaygan zemin galiba ondan.
Şey çamursa kayıyordur.
Gerçi şurada bir ağaç gibi bir şey girmiş gibi gösteriyor bana da. Çok anlaş.
Valla ben de bir yerlere girdim ama çok alakasız yerden mi gidiyorum? Çünkü öbür tarafta yol göremedim ben.
Allah Allah. Çıkamadım abi.
Şey ağaç falan yok mu?
Ağaçlarda da çekiyorum, yine çıkamıyorum. Böyle enteresan bir şey oldu şu anda. Şurada bir ağaca takıldık gibi sanki.
Bende de aynı şey var şu anda, çıkamıyorum. Ağacı da bağladım ama.
Sanırsam bu sefer oldu. Sonunda be. Hele şükür. Bir ağacın yüzünden sanırsam. <clears throat> Hadi hızlan.
Hı.
Orman içi işte bu yüzden tehlikeli. <laughs> Oo, nasıl bir yerdeymiş bu kör nokta?
Vallahi ben de bir yere girdim, çok feci.
Abo. Bayağı ağaçlar kesilmiş, dipler kalmış abi. Öyle bir noktada bırakmış kör noktayı.
Benimkiler kesilmemiş bile. Öyle düşün. <laughs>
<laughs> Sendeki iyiymiş. <laughs> Ben çıktım çok şükür. İkiye alayım.
Bakayım şöyle.
Buradan biraz gazla ilerleyeyim. Şuradan bir yerden.
Şurada kalıyor ama oraya nasıl gideceğim ki ben ya?
Yol yok mu abi? Sen niye ormana daldın? Yol olması lazım ya oralarda.
Varmış da göremedim ki karanlıkta. Zifiri karanlık.
<laughs>
Baktım baktım bulamadım ama varmış.
Evet, ben şöyle şuralardan gideyim vallahi. <clears throat> Buralarda içeriden mecbur kullanmak zorundayım kamera açısını. Çünkü yolumu görmem lazım. Dal abi, suya girdim ben. Sanırsam senin yola bağlanıyorum şu anda. Böyle bir yol geçiyor önümden.
Ben de yoldan ileri doğru gitmeyi deneyeceğim.
Oo, arabayı buldum abi. Hem de iki tane.
Ne var?
Abi sen benim olduğum noktaya gel. İki araç var. Bir tanesi hayvan gibi. O güçlü bir araba.
Bunu burada bıraksam direkt.
Öyle olmuyor. Sen bulmadan geçemiyorsun.
Olmuyor mu?
Benim bulduğum sen de bulman lazım ya.
He, tamam geliyorum.
Yer şurası zaten. Yalnız sen geri gidiyorsun abi. Oradan, ha, şuradan aradan mı dalacaksın abi?
Acaba.
Ama tepe orası.
Tepe, tepeyi geçtikten sonra böyle sağa dönsen falan.
Hı, öyle yapacağım yani. Düz gelseydim tepe çıkacaktı karşıma.
Ha, aynen aynen.
Sen nereden geldin? O taraftan geldin değil mi?
Ben içeriden tamamen sol taraftan geldim abi. Duvar taraftan.
Hmm.
<clears throat> O azıcık suya değindim böyle. Orada birikmiş su var. Oradan ufaktan geçtim kenardan kaydıra kaydıra. Falan yani.
Tamamdır.
Sen yeri çözdün abi, işaretle.
Şu hı hı.
Ben bir sonraki kör noktaya devam edeyim. Zaman kaybetmeyelim.
Tamamdır.
Zaten benim için bu araçlar artık açık yani. <clears throat> Allah.
Eskiye göre daha zor olmuş oyun sanki.
Bilmedim. <laughs> Öyle mi dersin?
Bana öyle geldi.
<laughs>
Bana öyle geldi. Daha da böyle hep sürekli kayıyor falan.
Yani az önce takılma ben çözemedim. O olayda ağaç mı takıldı, ben mi yapamadım? Eğer ağaç da değil. Oh, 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 bayağı hasar aldım. Küçük küçük ağaçlar ezip geçiyorum. Bunlar bak ilk gözüme çarpan yenilik abi. Ben bu kadar oynadım ama böyle ağaçlar çok denk gelmedim. Aşırı derecede küçük ağaç var böyle, yenilemişler. Küçük küçük çam ağaçlar var.
Hı hı. Evet.
Fazla fazla hem de yani. Normalde bu kadar olmazdı bunlar. Bunu görebildim galiba. Bir yenilik gördüm, fark ettim. Hele şükür.
<laughs>
<laughs>
Karanlık çok karanlık olmuş ya.
<laughs> Görmeyin hiçbir şey, batın diye.
Önceden görünüyordu biraz.
<laughs> İşte hep zorluk seviyesini arttıralım diye herhalde.
Ben de geldim şöyle, inşallah az kaldı.
Ee, burayı da açtım. Şimdi şu nehirdeki kör noktayı açmaya çalışacağım ben. En iyisi orayı yolumu alayım. dört çarpıyı da kapatayım artık. Evet, kapattığım anda araç duruyor yani. Böyle de bir olay var.
Oo, aracı gördüm.
İki araç var değil mi? Bir tane de şey var galiba.
Hı hı.
Ee, mazot deposu gibi bir şey var.
Evet.
Benzin var içinde. Yakıt kullanabiliriz onda. <clears throat>
Sen şu büyükten aldın değil mi? Ee, adını unuttum şimdi onu da.
Ee, ben sol taraftaki araca benzer bir araç var bende şu anda.
beş yüz otuz beş.
Yani o da güzel yani. İstersen abi burada bir yerde videoyu bitirelim. Ee, bayağı da bir uzadı çünkü video.
Tamamdır.
Zaten bir sonraki bölümde hızlıdan geleceği için e, devam edeceğiz kaldığımız yerden. Bundan sonraki bölümde ne yapacağız derseniz birkaç kör nokta var gördüğünüz gibi. Bende gözüken en azından ee, bir tane araba var. Bulamadığımız, daha açacağız onu. K yedi yüz oluyor. Senin o gösterdiğin bir araba var abi.
Hı hı.
Haritanın o kısmında. üç tane kör nokta, bir tane de açılacak aracımız, bir tane de garaj var. Herhalde ilk başta garaj açacağız çünkü garaj kesinlikle bize lazım. Garajı açmazsak e, buradan keresteyi alıp ta oralara gitmek, her, her defasında karşıya geçmek çok sıkıntı olacak.
Evet.
E, kerestesiz bir şekilde geçmek zorunda kalacağız çünkü. Bakalım yani önümüzdeki bölümde bakalım bitirebilecek miyiz? Bayağı bir zor olacak ama deneyeceğiz şansımız yani. Zorlayacağız her şeyi.
Oo.
<laughs>
Güzel oldu ya.
Nasıldı ama?
Araçlara bir şey olmadı değil mi? Araçlar yandı.
Yok.
<laughs> Yok.
Yok. Bu size gelsin baba.
Çok güzel oldu ya.
Bir de izleyenlere gelsin.
Elinize sağlık.